Minecraft'ın 12. bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu seriyi çok beklediğinizi biliyorum. Birkaç günden beri bekleyen, yorumlara çok yazan arkadaşlarımız var. Eyvallah, eksik olmayın. Teşekkürler sevdiğiniz için. Seriye destek vermek için like atmayı unutmayın. 50.000 like yeter. Hep atıyorsunuz 50.000 like. Yine atacağınıza eminim. Zaten piramit bitmek üzere. Bu piramidi tamamen bitirirsem 50.000 like'ı hak ettim demektir. Dışını tamamen bitireceğim bugün. Hatta içinde de önemli odalar yapacağım. Onları da bitireceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. 3-4 günden beri girmiyorum. Çeşitli şeyler olmuş. Şurada bir pavyon kurulmuş. Hemen gidiyoruz YBC'nin pavyonuna bir bakalım. Evet, pavyonun içindeyim ama pavyonun kapısı bile yok. Enteresan. Ama renkli gözüküyor yani. Işıl ışıl yani, güzel. Ama insan bir kapı yapar YBC yani. Giriş var, çıkış yok. Hatta giriş yok, çıkış yok yani. YBC'nin ağacı duruyor. Şurada enteresan bir şeyler var. Oraya bir gitmem gerekiyor. Kaç günden beri yokum. Neler neler kurulmuş abi. Oha, bayağı büyük bir şey kurulmuş lan buraya. Cidden şaşkınım şu anda. Tabelaya bakalım. FY köyüne hoş geldiniz. FY Furkan Yaman gelecekti. O olabilir. Cidden o olabilir. Bilmiyorum. Aniden geldi. FY hepinize kalpler. Eyvallah, Kurban Bayramımız mübarek olsun. Oha. Oha. Allah rızası için bir havuç. <laughs> Çok enteresan. Oha abi, baya baya büyük bir ahır yapmış lan. Allah'ım, her taraf ses oldu. Bu ne lan? Kocaman bir şey. Gökdelen inşaat halindedir. Gökdelen mi yapıyorsun Furkan? Vay maşallah ve gerçekten güzel gözüküyor. Hayır, kırık taşlarla yapılıyor. Kırık taşlarla yapılmasına rağmen o da güzel gözüküyor. Enteresan. Keşke taşları ısıtsaymış ama neyse, bu da iyi. Sera. Sera. Yerine tekrar ekmek şartıyla kullanabilirsiniz. Kolay gelsin. Hepinize kalpler. Eyvallah Furkan. Teşekkür ederim kardeşim. Yerine tekrar ekmek şartıyla kullanacağım ben biraz. Sera çok güzel. Çabuk büyür bunlar. Ve tabii ki köyün evet girişi havuz yapmış. Güzel. Yemeklerim varmış benim. Okey. Dürbünüm çok önemli tabii ki. Dürbünüm çok önemli dediğim anda şu nedir abi? Abi bu nedir abi? Allah rızası için. Ya biraz abartmasaydım Vales keşke yani. Hani ya biraz tadında bıraksaydın diye düşünüyorum ama yani sadece düşünüyorum, başka bir şey yapmıyorum. Abi bu nedir? Bu nasıl bir karışık bir şey? Ya bunu yaparken kör olmadın mı sen? Allah! Abi ölmeme. Abi ölmeme ramak kaldı bu. Ne bu dallar abi? Bak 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 bak, bloklara bak bak nasıl koyulmuş. Burayı koyup burayı kırmış yani. Her yerde aynı şeyi yapmış lan. Abi şurada bak bak bak. Allah'ım öleceğim. Şuraya bunu koymuş. Buraya bir tane ekstra blok koymuş. Bunu koymuş, sonra buradaki iki bloğu kırmış yani bu burada dursun diye. Yani bu ağaç dışarıya mı sarkacak yani? Mevzusu bu mudur bu ağacın? Okey, Yunuslar burada zaten. Okey. Aa, köylü var burada. Enderman, sana baktım da sen bana saldıracak mısın? Saldıramazsın ki, sıkıştın oraya sen.
Enderman fazla konuşma ya. Bu Enderman işkence yöntemi herhalde arkadaşlar. Böyle ömür boyu böyle kalacak Enderman. Ömür boyu kızacak ama hiçbir şey yapamayacak. Evet, burada bir tane daha köylü var. Bu köylü ne satıyor? Hemen bakalım. Tamir mi? Oğlum bu benim tamir köylümse var ya, asla affetmem. Vales! Hayır, benim tamir köylümü, sakladığım tamir köylümü çalmış olamazsın. İki köylüyü de çıkartıp buraya mı getirmiş? Hemen köye gitmem lazım. Bu hala böyle ya. Enderman'cim sakin ol kardeşim, sakin ol. Neyse, buradan çıkıp ben hemen köye gitmem lazım. Sakladığım köylüyü, tamir köylüsünü çıkarmış acaba yer altından. Evet, akşam oldu köye gelene kadar, sırf yani dünyalar kadar uzaktan geldim yani onu bulabilmek için. Abi bir dakika, bir dakika, bir tane creeper var. Tamam, okey, creeper. Burada köylü var. O köylüleri nereden buldun sen Vales? Cidden anlamsız. Benim köylüm bu. Okey, sen burada kal. Tamir köylüsünü buradan aldın mı? Tamir köylüsünün yeri de burasıydı eminim. Bu da burada mı cidden? Aa, bu da burada. Ev tamir köylüsünü buradan almadın. Allah Allah. O köylüleri nereden buldun da köylü yaptın durduk yere Vales'cim? Anlamadım. Çok saçma. Bir dakika, zombi köylü çevirdi galiba o. Okey, tamam. Ulan köyde baya büyük yapılar var ya. Gereksiz gereksiz büyük yapılar var cidden. Sonunda gelebildim. Şu piramide ben başlayayım ya. Gece mi başlayayım, sabah mı? Neyse bir uyuyayım, ondan sonra başlarım. Piramidi bitirince zaten like atacaksınız, buna eminim. Furkan'ın yatağında uyuyalım. Oh, Furkan'ın yatağında da uyumadık demeyiz. Şimdi Furkan o kadar cam kullandı. Benim şeylerimi çalmadı değil mi, kumlarımı? Hemen bir kontrol etmem lazım. Yok. Yok, hiçbir şey yapmamış. Helal olsun. Teşekkür ederim kardeşim. Ben buradan bayağı bir oyma alayım. Ama dur, şurada piramidin etrafı var. Oradaki etrafı tamamlamak için bana kum da lazım. Şu kumları bana verir misin? Verirsin. Şuraları tamamen şuraya kadar getirmem lazım abi. Hadi başlıyorum ben böyle.
Laz ve lazer trendi peşte, gözlerin görmüyor bu diye BJ en iyi olmak zordur her yerde. Öğreteceğim bunu bana bir gel de. Her gün iki kanala iki video, bir günün bir ayına eşitten bero. Başla Laz yazarak geldim bugünlere şero.
Abi 4-5 stek kum gitti ya. Cidden inanılmaz. Bu kadar gideceğini hiç tahmin etmemiştim ama gitti. Şu geçişin böyle olmasını istemiyorum aslında. Yavaş yavaş çimene doğru geçsin istiyorum. Anlık olarak değil. Onu da ilerleyen zamanda halledeceğiz. Şimdi gerek yok. Bir dışını tamamen bitireyim yani piramidin. Bir de az önce köye doğru giderken benim dikkatimi bir şey çekti arkadaşlar. Çok önemli bir şey. Bilerek veya bilmeyerek veya yıldırım mı çarptı bilmiyorum. Burada bir tavuk farmı var ya, otomatik tavuk eti farmı. İşte onun üstü yanmış yani bence yanmış bu. Paratoner koymadığı için yanmış olabilir. Ya dediğim gibi yıldırımlar binalara çarpabiliyor bu arada. İçinde et var, hala çalışıyor ama tavuk farmı. Evet, Lassalotullah helali de benim almam lazım. Şu helalim.
Canım benim. Bir tanem. Evet, Lassolotl da aynen burada bekliyor. Ya bazı arkadaşlarım demiş ki abi kapı yapsana falan filan demiş. Ben kapı yapmanın çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şuraya bir kapı yapacağım şimdi. Akvaryumun kapısı mı olur? Minecraft'ta olur abi. Anladın mı? Minecraft'ta olur. Şunu şuradan kıracaksın. Bunu buradan kıracaksın. Hayır oraya değil. Hayır, hayır oraya değil. Ben bir şeyler yaptım ama gerçekten çok kötü şeyler yaptım. Lassolotl kaçtı ve şuraya koyabilirim kapıyı. Koydum. Lassolotl seni nasıl alacağım? Bunu alacağım tabii ki. Aldım canım benim. Evet, bunun için artık girebiliyorsun ve bunun içerisinden çıkabiliyorsun. Minecraft. Koyuyorsun Lassolotl'ı ve kapısını kapatıyorsun. <laughs> Ay canım benim, nasılsın? Ay beraber aynı akvaryumda yüzebiliyoruz, farkında mısın şu anda? Ay Lassolotl. Öpüyorum canım, sen buradan çıkamazsın ki. Benim fener yapmaya devam etmem lazım. Şöyle 3 tane demiri aldım. Geliyorum crafting table'a ve bütün hepsini dönüştürdüm. Bunu bana verir misin? Evet, hepsini koyuyorum abi. Oh, 64 mis gibi koyuldu mu? Koyuldu. Çok güzel. Ortasına da abi şu 64'ü koyuyorum. 64 tane fener. Şimdi tekrardan böyle, tekrardan böyle. Tak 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 tak. Artık böyle daha kolaymış lan. Ben niye öteki türlü uğraşıyorum? Şunu şöyle koyup bunu böyle koyduğun zaman bir at 64 alamadım. 63 64. Okey. 2 stack daha fener yaptım. O fenerleri de koyayım bakayım. Aslında fazla mı yaptım bilemedim ki şu anda. Evet, buralar da artık aydınlanacak ve piramit her yönden güzel gözükecek. Şimdi abi gel gelelim. Şöyle de bitirdiğimize göre okey, aydınlatması tamam. Şurada bir acaba şuralarda doğar mı mob? Doğmaz bence ya. Artık şuna geçebiliriz. Akşam oldu ama ben yine de geçmeyi tercih ediyorum ya. Kesik kum taşlarını alalım. Bütün hepsini. Burada da var bir tane. Hadi başlayalım. Gece gece çalışmaya yok ya, sabah olsun şimdi. Patlar matra piramidimiz mahvolur. Yukarıdan başlıyorduk abi biz ama başlarken bir şeye dikkat etmemiz gerekiyordu. Şurada 2 blok oyma, ondan sonra 4 blok yatay oymadan sonra devam edecek. Okey, orayı ben bir anlayayım da. Yani aslına bakarsan şöyle. Şunu şöyle, Allah ne yaptık? Şunu şöyle alıyorsun, şunu Allah! Neler neler oluyor buralarda. Abi ne düştü aşağıya anlamadım ki şu anda. Yalnız benim abi kazmam gidiyor zaten GG. Bu kazmayı bir tamir etmem gerekiyor. Bir saniye. Sonra abi soyun. Soyundum. Güzel. Sonra şu tarlamızı sürelim. Çok iyi. Kocaman bir tarla yapacağım ben. Kocaman yani. Cidden bu bölümde yapabilirim ben bu arada bu işi. Biliyorsunuz ki hayvancılığın başlamasının sebebi benim köyde. Cidden herkes bütün hayvanları benden buluyor. Ben hayvanları birleştirmiştim en başta. Köyde hiç hayvan yokken uzaklardan hayvan getiren kişi de benim. O zaman hayvancılığın en büyüğü yine bende olacak da abi şu nedir ya? Kazmamı diğer elime aldım ve abi bu hayvanlar niye bu kadar birbirine karıştı onu anlayamadım. Hadi çiftleşin, hadi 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 hadi. Bana XP verin hadi, kazmama XP verin hadi. Evet abi, bayağı bir XP sahibi oldum şu anda ve artık buradan gidiyorum. Her tarafım M M M oldu yani, artık yeter lan. Bu neymiş? Oğlum ben bu arada gerçekten sinirlendim ya. Adamın ahırı benimkinden nasıl daha büyük olabilir?
Hemen ahırı ben halledeyim. Onun ahırından daha büyük bir ahır yapmam gerekiyor benim.
Makine gibi içerik üretiyorum. Olmuyor bende içerik sendromu. Ağlamıyorum videoların başında. Yaşamıyorum izlenmeme korkusu. Minecraft geçtim, Minecraft geçtiniz. Şunu bilin ki ben olmadan hiçsiniz. Ekibi zaten taşıyan kişi benim. Beriyor BC lan siz kimsiniz?
Aslında benim yapmam gereken şey şu piramidi bitirdikten sonra bu bölümde içine bir tane gizli oda yapmaktı. Çünkü çok fazla değerli eşyam var. Hatta dur göstereyim onları tekrardan size. Ve bu değerli eşyaları yani muhafaza etmem, korumam gerekiyor yani. Dolayısıyla kimsenin bilmediği bir yer bana lazım. Biliyorsunuz YBJ'nin altına koyduğum şeyleri YBJ artık öğrendi, bir anlamı yok. Piramidin de gizli bir odasına ihtiyacım var yani.
Beyler beyler beyler, bir sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın, takarım size sütyen. Beyler beyler beyler, bir sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın, takarım size sütyen. Beyler beyler beyler, bir sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın, takarım size sütyen. Beyler beyler beyler, bir sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın, takarım size sütyen.
Of, neredeyse bitmek üzereydi. Oyma taşlar bitti yine her zamanki gibi. Ama normal taş bloğundan bir sürü çıkardık buradan. O yüzden normal taş blokları da oyma taş bloklarına çevirdiğimiz zaman olayı bitiriyoruz. Artık ihtiyacımız olan hiçbir şey kalmadı. Ve yine akşam oldu. 2 gecedir uğraşıyorum. 2 Minecraft günü. Ne ediyor? 40 dakika mı? O yarım saat mi? Ne ediyor ya? Evet, sanırım bu bölümde bu şeyi tamamlayacağım. Gizli yeri tamamlayacağım. Bir de piramidin üstünü tamamlayacağım. Bir dahaki bölümde en büyük tarlayı yaparım. En büyük ahırı yapmaya çalışırım. Bakacağız, bakacağız abi. Evet, bitmek üzere artık gerçekten. Şöyle koyuyoruz abi ve bitiriyoruz. Ya cidden sonunda bitti be. Ulan içine geçelim artık ve bitmedi tabii ki. Şu fenerleri koyuyorum. Ondan sonra bitecek. Evet. Oh be. Vallahi aydınlatmasını da tamamen bu fenerler sayesinde yapıyoruz. Oh mis. Ve sonunda piramidin her tarafı bitti. Ve çok zarif, çok güzel gözüküyor gerçekten. Şimdi iç tarafına geçmenin zamanı geldi abi. Öncelikle iç tarafında şöyle bir oyun var. Şu tarafa doğru da gidilebiliyor. Bu tarafa doğru da gidilebiliyor. Yalnız bu tarafa gidilemiyor. Bu tarafa gidilememenin sebebi buradan yukarı merdiven çıkacak tabii ki katlara. Tamam, şuraya iki tane huş kapısı, buraya da iki tane huş kapısı. Hemen yapıp getiriyorum. Ver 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 ver. Harika. Verimlilik mi? Verimlilik çok iyi. Hep unutuyorum kazmamda verimlilik olduğunu ha, baltamda. 31 tane huş kütüğüm var ve huş kütüklerinden şöyle bir şey yapacağım abi. Şöyle alıyorum tamamen hepsini ve kaç tane kapı? Alabildiğim kadar kapı alayım. 21 tane yeter herhalde ya. Çünkü her yerde huş kapısı kullanmak istiyorum ben açıkçası. Evet, buraya bir kapı ve buraya bir kapı, tamam mı? Böyle açılıyor. Bu tarafa açılıyor saçma bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi şura var ya, şuranın etrafına bir koridor gibi bir şey açacağım.
Tamam mı? O koridora da 3 tane kapı açacağım ben. Yani tam bir psikopat olayı gibi olacak. Yani benim yapmaya çalıştığım şeyi az sonra size anlatacağım. Zaten anladınız ya. Hani herkes anlamıştır ama bunun bütün yani labirent boyunca, bütün piramit boyunca olduğunu bir düşünürseniz baya karışık bir piramit olacak. Sadece benim keşfedebildiğim, benim bilebildiğim bir piramit. Evet, şuraya bir kapı, buraya da bir kapı ve buraya da bir kapı. Gördüğünüz gibi 3'e ayrılıyor kapılar. Burayı böyle yapacağım ben. Böyle yapmayı uygun gördüm. Piramidin içine giriş. 3'e bölünüyor şurası. O abi çok değişik oldu ha. Şimdi aynı şeyi kaç defa geldik? 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa geldik. 6 defa da o tarafa doğru gidelim şuradan. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi burası böyle. Tamam, burada neredeyse burası 3'e ayrıldı görmüş olduğunuz gibi. Yani benim amacım şu. Gelen kişi burayı gezerken yani hani gizli odayı keşfedene kadar üşensin bıraksın yani, anladın mı? Çünkü çok gereksiz kapılar falan filan daha olacak yani. Oğlum kocaman bir yer yaptım. Küçücük görünüyor piramidin içerisinde, fark ettiniz mi? Bunun kaç katlı olacağını düşünün ve aynı zamanda her katta böyle böyle labirent gibi odaların olacağını düşünün. Yani kesinlikle çoğu oda boş olacak ve insanlar o odadan o odadan o odadan da sıkılacaklar yani gizli yerini bulana kadar cidden sıkılacaklar. Yani ben şimdi özellikle bu bölümde yani gizli yer yapmayacağım sanırım. Yani gizli hazinemi, ama ne kadar karmaşık olabileceğini size göstermeye çalışıyorum bu bölümde. Yani cidden çok karmaşık olacak, buna inanabilirsiniz. Yani şunun arkası bile bak görmüş olduğunuz gibi duvar gözüküyor ama arkasında bile bir şeyler olabilir. Hatta bunun arkasından yere doğru bir şeyler kazılıp yerin altında bile gizli hazineler olabilir yani. Yani şimdilik şöyle. Gayet de güzel görünüyor, şekil görünüyor ha. Şuradan girdin, düşün ki şurada bir tane daha kapı var mesela. Ve buraya da bir oda açılıyor düşün. Hatta direkt koyalım kapıyı. O da açılıyor durduk yere buraya. Aynı şey burada da var diyelim ki. Öyle bir yapacağım ki ben bile karıştıracağım yani nereye ne koyduğumu falan filan cidden. Ve düşünün ki bu da birinci katı, ikinci, üçüncü ve dördüncü katı da olacak bu piramidin. Neyse arkadaşlar, anladınız yani piramidin ne kadar büyük olabileceğini, ne kadar özel odalarının olabileceğini anladınız. Hatta şöyle bir deney de yapabiliriz ya sizle beraber. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ya abi sürpriz ama ya, yeter ama ya. İkidir aynı şey yaşıyoruz ha. O zaman arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim yani. Gizli hazinemizi bir yere yerleştireceğiz. Ya ben en iyisi bütün bunları video dışında yapayım. Katları hepsini inşa edeyim video dışında. Bir dahaki videoya girdiğim zaman her şeyi size göstermiş olurum. Anladınız mı? Mevzumuz bu. Evet arkadaşlar, burada Minecraft'ın bir önceki bölümü var. Burada da diz şarkımız var. Gerçekten mükemmel bir diz şarkısıydı. YouTube fazla önermedi. YouTube senin ağzını burnunu da alacağım. Buna mutlaka tıklayın. Çok güzeldi. Bero, YBJ, ben diss atıyoruz, feat atıyoruz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.